Merhaba, kıymalı türlü tarifimize başlıyoruz. Tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Üzerine 200 gram kıyma ilave ediyoruz. Tencerede kıymayı kavurduktan sonra üzerine 1 adet doğranmış soğanı ilave ediyoruz. 2 diş sarımsak koyuyoruz. Bir taraftan da bu şekilde kavurduk. 1 adet doğranmış kapya biber ve yeşil biberi ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı biber salçası koyuyoruz. Bunları iyice kavuruyoruz. 1 adet doğranmış havuç, 1 adet doğranmış patates, 2 adet doğranmış kabak ilave ediyoruz. Karıştırarak kavuruyoruz. 1,5 çay kaşığı tuz ve karabiberi ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Kendi suyuyla pişmeye bırakıyoruz. Biraz suyunu saldı. İçine önceden yıkadığımız 2 çorba kaşığı süzülmüş pirinci ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Yarısına gelecek kadar kaynamış su ilave ediyoruz. Ocağımız orta ateşte. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu da çekti. Artık pişti. Servis tabağına alıyoruz. Hepinize afiyet olsun.